Bir vadinin kumla kaplı köşesi beni alır Kerbela'ya götürür. Mazlumları ezenlerin neşesi beni alır Kerbela'ya götürür. Bizi alır Kerbela'ya götürür. Hüseyin özgürlüğü haykırarak ölüm benim için bir ar, bir ayıp, utanılacak veya kaçınılacak bir şey değildir. Hakk'ın yarattığı dünyanın iki kapısı vardır. Birinden girilir, diğerinden gidilir. Ben, ben ölümü saadet bilirim. Zalimler ile yaşamayı ise zillet diyerek haksıza ve ahlaksıza karşı koymuştur ki bu bir insani duruş ve direniştir. Melanet hırkasını giydik. Aliyel mürtezamız var. Bugün Mahı Muharrem'dir. Yezid ile kavgamız var. Bugün Mahı Muharrem'dir. Muhibi hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir. Bugün ab-ı revan ağlar. Düldül ağlar, kamber ağlar, Zülfikar ağlar. Edep ağlar, erkan ağlar, yol ağlar. Şah Hüseyin'e cümle cihan kan ağlar. Hüseyin, velayet medarı. Hüseyin, adalet hisarı. Hüseyin, Ali'nin zülfikarı. Hüseyin, bir özgürlük çığlığı, bir barış türküsü, bir insanlık öyküsüdür. Selam sana ya Hüseyin. on Muharrem, dünyanın kan ağladığı gün. yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü. on Muharrem günü. Özgürlüğün, onurun, gururun, şerefin, haysiyetin, adaletin meşalesini yakan İmam Hüseyin aşkına, gönülleri birlemeye, lokmaları pay etmeye, mersiyeler söylemeye, Bağcılar cemevimize bekliyoruz.